Evet sevgili dinleyenler, yeni bir kitap bölümünde yine sizlerleyiz. Bu ay Ayn Rand'ın Ego adlı eserini konuşacağız. Evet, başlamadan hemen önce Ayn Rand'ı şöyle bir tanımak adına kısa bir Bıyıklı Bey'in eşine başvuracağız arkadaşlar. Kendisini apar topar <laughs> yayına aldık. Çünkü gerçekten felsefesini anlamak adına bunu anlamamız önemli. Hani bu bilgi edinmemiz önemli diye düşündük. Kendisini apar topar aldık. Bıyıklı Bey'in eşine bir hemen mikrofonu uzatmış olalım. Ayn Rand hani nasıl etkilemiştir dünyayı diye şöyle bir sormuş olalım. Yani çok genel bir sorum oldu.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, biraz genel ama daraltabiliriz step by step. Teşekkür ediyorum tekrardan Gözlüklü Bey.
Rica ederim efendim.
Tabii Ayn Rand'ın Egosu oldukça önemli bir kitap ve yazıldığı dönemde de büyük tesirler uyandırmış bir eser. Çünkü özellikle kolektivist zihniyetlere, kolektivist hareketlere karşı bir itiraz ve başkaldırı olarak yorumlayabiliriz bu eseri. Romanda da zaten benin bulunuşuna geçiyoruz. Yani ben diye bir kavramın olmayışı ve bizden hareket eden bir topluluk, o topluluğun yani böyle asalak, parazitik bir şekilde varoluşu ve buna karşı aslında bir isyan ve reddedişi görüyoruz. Ayn Rand'ın politik yani siyasi serüvenine, kariyerine baktığımızda ise aslında temelde çocukluk, gençlik ve çocukluk döneminde Sovyet Rusyası dönemine tekabül ediyor. O dönemdeki özellikle planlamacı ekonomik sistem ve o kolektivist paradigmanın etkisinde kalarak çocukluğu geçiyor. Hatta annesi ve babası aslında orta üstü bir aileden geliyor Ayn Rand ve mülkiyetleri, ekonomik hakları gasp ediliyor Sovyetler nedeniyle. Tüm kazanılmış hakları yok ediliyor ve Ayn Rand Amerika'ya iltica ediyor ve zaten gittiğinde de geri dönmeyeceğini biliyor diyebiliriz. Amerika'da işte sırasıyla senaryo yazarlığı, eser yazarlığı gibi işlerde rol alıyor. Sinemada, özellikle sinema sektöründe de rol alıyor ve bu eserleri ki aslında en mühim ve en çok etki gösteren eserleri Atlas Vazgeçti ya da Silkindi. İkisi de genellikle gösterebiliriz. Ve Yaşamın Kaynağı. Bu eserlerindeki bireylere baktığımızda ise aşırı derecede idealize edilen bireyler var aslında. Yani bunların <laughs> somut yaşamda karşılığı var mıdır bilmiyorum ama Ayn Rand zaten özellikle kasten yapıyor bunu, idealize ettiği bireyler ve bu bireyler gayet birey olarak kendilerinin farkında, güçlü, cesur kişiliklere sahip, despotik, otoriter herhangi bir harekete boyun eğmeyen, teslimiyetçi olmayan, kendi kendilerine saygılı, kendi değerlerinin farkında olan karakterler ki Ego'da da biz biliyoruz. Ayn Rand'ın politik fikirleri aslında daha ziyade eserlerinde etkili olmuştur diyebiliriz. Politik fikirlerinden kastımız ne? Sovyet döneminin politikasına ve ekonomik eğilimine yönelik bir eleştirisi olduğu için Ayn Rand'ı biz bugün nerede konumlandırıyoruz diye sorarsak aslında liberteryen kanatta konumlandırabiliriz. Tabii liberteryen kanat da ikiye ayrılıyor. Minarşistler ve anarko-kapitalistler olmak üzere. Ayn Rand'ı minarşist olarak Telakki edebiliriz. Minarşist derken de neyi kastediyoruz? Devletin sosyal, ekonomik, politik, sosyal, ekonomik hayata hiçbir şekilde müdahalesinin olmadığı, yalnızca hukuk ve güvenlik hizmetlerinden sorumlu minimal bekçi bir devleti aslında idealize ettiğini, onu savunduğunu görüyoruz. Yani Ayn Rand'da biz anarko-kapitalistlerin iddia ettiği gibi hukuk ve güvenlik hizmetlerinin de piyasalaşmasını isteyen bir eğilim değil, devlete bir alan açan ama en küçük devlet, yani en az devlet en iyi yöneten devlettir kaidesince minimum düzeyde devlete alan açan, yani devletin bir gece bekçisi olarak, yani bireylerin can ve mal güvenliğini, mülkiyet haklarını korumaktan başka bir vazifesi olmadığını iddia eden bir görüşe sahip diyebiliriz. Minarşist, yani minimal devletçi kanada mensup. Burada da Ego'da zaten özellikle eleştirdiği devletin tüm hayata egemen oluşu, yani adeta gözetim, denetim aktörü oluşuna yönelik bir eleştiri. Halbuki devlet ona göre sadece varlığının nedeni olan güvenlik ve mülkiyet haklarını sağlayacakken devletin her alana müdahil olan yaklaşımını, ki başında da belirttiğim gibi Sovyet Rusyası'nın faaliyetlerine yönelik bir eleştiri görüyoruz Ayn Rand'da. Öyle ki yani bu kolektivist düşünceler, işte planlamacılık, özellikle Ayn Rand'da serbest piyasa söylemi oldukça baskındır. Yani devletin ekonomik yaşama katılması kabul edilemezdir ya da devletin bir takım yeniden dağıtım mekanizmalarıyla işte zenginden alıp yoksula veren ya da işte belli başlı fiyat kontrolleri, kira kontrolleri, yani ekonomide faal olan ya da devletin doğrudan istihdam yapan, yatırım yapan bir yönelişine karşı itirazını görüyoruz. Yani Ayn Rand bu açıdan ekonomik hayat, sosyal hayat, ekonomi ve diğer kalemler, yani güvenlik dışındaki kalemler birey, yani bireyin kendisini tanıması, parazitik bir şekilde devlete bağımlı olmaması, devletin de aynı zamanda ekonomik hayata müdahil olmaması şeklinde diyebileceğimiz ve bu bağlamda da sosyal refah programlarına karşı çıkan bir yaklaşımı hakim. Yani eserde de biz özellikle Ego'da kolektivizm eleştirisini yoğunlukla görüyoruz. Yani çünkü Ayn Rand'da şu çok önemlidir, burası önemli. Sadece bireyler düşünür, bireyler hareket eder, bireyler icat eder. Toplum bir varlık değildir. Toplum dediğin ben, sen ve diğer bireylerin, ailelerin birleşiminden oluşan bir şeydir. Yani kamu yararı, toplum iyiliği, işte o public good dediğimiz olay yoktur. Dolayısıyla her şey yapan, yani toplumun o itici gücü, motoru olan bireydir. Birey önemlidir ve Ego'da da yoğunluklu bir birey vurgusu söz konusu. Benim söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum. Ben sözü
Yani daha ne söyleyebilirsin diye düşünüyorum. İnanılmaz bir altyapı aktardın. Çok teşekkür ederiz diyeyim.
çok teşekkür ediyorum ben. Faydalı olabildiysem ne mutlu. Ben şimdi sözü eşime veriyorum. Teşekkür ediyorum Gözlüklü Bey.
Tamamdır. Çok teşekkürler katkıların için.
Rica ederim.
Ben geldim. Bilgi bombardımanınız nasıldı?
Evet, hoş geldin. <laughs> Aynen. <laughs> İnanılmaz bir altyapı. Yani işte dinleyicimize alın size okuma dedik.
Şey Flu TV'de gibi hissettim yani kendimi.
Aynen.
<laughs>
Yani ki kısıt tuttuk ona rağmen hakikaten, yoksa versek 2 saat konuşacak maşallah, kendisinin bilgisi bitmediği için altyapıda.
Evet. <laughs> Evet.
Güzel analiz, güzel yön senteziyle eşim de edemiyorum falan diyor.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Öveyim birazcık.
<laughs>
Öyle. Yani kitaptan da ufak bahsedelim istersen. Zaten genel güzel bir yorum yaptı bence eşim.
Ah, sen devam et abi.
Ben kitabı hani güzel küçük bir distopya olarak değerlendirdiğimizde sonu güzel mutlu biten bir distopya ama hakikaten derli toplu bir şekilde buldum. Akışı çok güzel. Zaten yazım tekniği ve anlatımı da iyi. Anlatmak istediğini çok net bir şekilde veriyor. Hafif, sade ve akıcı. Bence bu anlamlarda çok güzeldi. Hani zaten Ayn Rand'ın felsefesini ve hayata bakış açısını anlattı eşim. Oralara hiç girmeyeceğim. Bu bağlamda kitaptan hoşlandığımı söyleyeceğim. Ben kendi açımdan da çok söz uzatmayı düşünmüyorum. Çünkü herkese önerebileceğim güzel hem distopya bağlamında hem aynı zamanda insanın kendini keşfi, bireyin önemi anlamında güzel bir eser olduğunu düşünüyorum diyeyim, sana vereyim.
Ben de şey düşünüyorum aslında, hani biz Orhan Kemal'in kitabında konuşmuştuk ya, çok yüzeysel anlamda bir olsa ne olurdu gibi. Ayn Rand da burada sadece felsefesini aktarmak adına böyle bir yola başvurmuş sanki. Tamam, o zaman ben de genel bir toparlamış olayım. Zaten başta çok derin bilgi vermiş olduk. O yüzden bir kapanış gibi böyle bir toparlamış olayım. Kitabın da hani genel olarak hissettiğim şu oldu aslında. Orhan Kemal'in eserinde biz hani Tersine Dünya eserinde bir soruyla yola çıkarak çok derinlemesine bir dünya anlatmadan vermek istediği konuyu hani hem mizahi yönle anlatmış diye konuşmuştuk. Bu kitapta da aynı şeyi hissettim. Ayn Rand aslında benliği e, asıl odağına koyup hani öteki ögeleri daha yüzeysel anlatmış. Aslında benliğin keşfi, hani senin eşin de söylediği benliğin keşfi konusuna çıkıyoruz en sonunda. Burada toplum distopyasından hani benliğin aydınlığına doğru bir yolculuğa çıkarmış diyeyim hani Ayn Rand felsefesiyle. Bu yüzden çok derinlemesine bir dünyadan ziyade asıl odakları, asıl mihenk taşlarını, asıl kırılım noktalarını vermiş kitap. Hani kolektivizmle benlik arasındaki uçurumları, kıyasları, önemli noktaları kendince felsefesindeki o taşları koymuş, dizmiş. Hani bu anlamda hem kısa hem kolay okunabilir hem Ayn Rand'ın felsefesine giriş anlamında tavsiye edilebilir bir kitap diyeyim ve sözlerimi bu şekilde noktalamış olayım. O zaman vedalaşalım.
Yani evet, güzel dedin. Tamamdır. Yani zaten dediğim gibi <laughs> eşim hakikaten Ayn Rand ve felsefesiyle alakalı güzel şeyler sundu. Bu Ego'da bir
Çok derin bilgi bahsetti, evet.
Aynen bir giriş bakış açısı bağlamında bir kitap, belki bir kapı aralaması diyebiliriz Ayn Rand'ın felsefe dünyasına.
Hani hakikaten her şeyin özü bireydir, bireyin menfaati öndedir, bireyin kendini keşfi zaten hani kendisiyle beraber etrafı, çevresi, belki toplumun gelişmesi mahiyetinde önemlidir. O yüzden bireyin hürriyeti, özgürlüğü esastır anlamındaki durum bizim için önemli. Hani toplum için çalışmak belki bir ne derler ona, insana zorunluluk ya da hoş bir şeymiş gibi sunulabilir ama insanın esas mutluluğu kendi kalitesi, hayat kalitesinin artması, hürriyetinin, özgürlüğünün bulunması ve istediğini yapmasıyla mümkün. Tabii burada benim aklımda ufak bir soru işareti oluyor. İnsan kendi iyiliğini isterken tabii ki <laughs> tembelliği ve daha ziyadesiyle ben şey, başkası çalışsın ben yiyeyim mahiyetinde bakış açıları olabilir. Özgürlük hakikaten her zaman gelişmeye mi gebedir diye sorusu bende oluşuyor ama bunları dinleyicilerimiz de kendi zihninde olmadı değerlendirsinler. Biz kitabın aralamış olduğu o hani benin keşfi dediğin gibi o yeteneklerin insanın kendisinin farkına varması, hatta hep söyleriz felsefede işte Delphi Tapınağı'ndaki Nosce Te Ipsum, işte kendini bil kendini tanı sözünden insanlığın varlığından bir insanın kendisini keşfetmesi ve beni keşfetmesi diyebileceğimiz belki soruyla dinleyicilerimizi baş başa bırakalım. Güzel yorumlarını bekleyelim.
Evet, Yunus Emre'nin de var ya, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir diye.
Kendini bilmektir.
Onu da, evet.
Evet, çok güzel.
Onu da eklemiş olayım ben.
Hakikaten. Oo, hadi bakalım <laughs> ben de altta kalmayacağım diyorsun.
<laughs> Hep sen söz ekliyorsun falan demiş. <laughs> Aynen.
<laughs> Daha tövbe estağfurullah, güzel güzel.
<laughs>
Yani farklı bakış açıları dünyamızı geliştir falan filan. Evet, güzel bir eserle, güzel bir konukla <laughs> görüşmeyeceğim diyemeyim biraz da sizlerle beraber olduk.
Aynen.
Bu ay bu kitabımızla beraber böyle şeyleri arada yapmaya çalışırız. Uzmanla danışırız diyelim. <laughs> Yine güzel yeni kayıtlarda, yeni kitaplarda beraber olmak dileğiyle diyeyim. Hoşça kalın.
Evet, o zaman ben Kirke'yi konuşacağız bir sonraki ay. Onu da okuyup beraber konuşmuş olalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.